Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi polis yani Hamza Kaan var. Burada da Mert Ekrem mafya yani Mert Ekrem yanımızda bize misafir yani konuk oldu. Şimdi arkadaşlar daireden son çıkan kazanır bilmeyenler için ufak bir söyleyelim. Ee, daireden son çıkan kazanır. Yani daireden çıkmıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde olabilir ama çıkmıyorum şu an gördüğünüz gibi. Çıkmak yok daireden. Anladınız mı? Ve sandıklardan e, mesela et çıktı diyelim. O eti alıp yiyeceğiz. Kime çıktıysa artık o yiyecek. Şimdi o zaman oyunumuza başladık. Evet. Şimdi burada üç tane sandık var.
İlk önce ben mi seçiyorum?
Evet, ilk önce sen seç Mert Ekrem'ciğim.
Şimdi bak um,
Seç hadi.
uva pişmiş tavuk.
O. Mert Ekrem'e ne çıktı?
altmış dört tane pişmiş tavuk.
Oha, altmış dört tane pişmiş tavuk çıkmış. Evet arkadaşlar, şimdi sende sıra.
Polis.
Evet, Hamza Kaan seçiyor.
altmış dört tane ekmek çıktı.
Mert Ekrem'e ekmek aman ona ve bana da varek çıktı ya. Vareyi ben nasıl yiyeyim arkadaş? Yani varek yiyemem. Ben aç kaldım arkadaşlar bu tur. Şimdi şimdi diğer turumuza geçiyoruz.
Oh!
Evet arkadaşlar, şu an eşya turundayız. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, yine bu sefer şey polis seçsin.
Tamam, seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum.
Seç bakalım. Seç birini. Hadi bakalım. Akşam oluyor bu arada arkadaşlar. Akşam olacak.
Sabah yapsana.
Şimdi şunu seçiyorum.
Hadi seç. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, ekmek varmış elimde.
Hadi.
Çakmak!
<laughs> Çakmak gelmiş arkadaşlar polise. Şimdi arkadaşlar Mert Ekrem seçsin. Ne en son ben seçtim.
Yakacağım böyle her tarafı.
Manyağa bak.
Aa!
Oo! Yaylı tüfek ve oo.
Oha. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Bende bana da kalkan geldi arkadaşlar.
Lan neyi yaptın oraya?
Bence kalkan gayet güzel bir şey. Şunu buraya takmak istiyorum. Arkadaşlar akşam oluyor şu an.
Ben bir psikopatım.
Ve arkadaşlar şimdi diğer
Herkesi böyle yakacağım.
diğer turumuz olan yarışma turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve diğer yarışma turuna geçtik. Şimdi arkadaşlar yarışma turunda şu şekilde burada gördüğünüz gibi zombi yumurtası var. Arkadaşlar zombi yumurtasında zombileri koyacağım ve kim daha çok zombi öldürürse o kişi kazanacak. O zaman hadi arkadaşlar başlayalım. Kaç tane zombi koyalım?
E kılıç.
Aa, durun, kılıç turu. Bakın şurada kılıçlar da olacak. Şimdi kılıç alın arkadaşlar. Bir tane seç.
Ben şunu, ben şunu
Kılıcı kim alsın? Kim alsın?
Yok bu sefer ilk ben.
seçiyorum abi.
Neyse tamam.
Aa, ben elmas kılıç. Yes.
Oha! Elmas çıktı çocuğa. Ben e, tahta aldım arkadaşlar. Tahta çıktı bana.
Bana taş çıktı ya. Ama benim kendim elmas kılıcım var ki.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şurada bir tane bundan var.
Tahta nedir ya?
Bu arada arkadaşlar yaratıklarda da savaşıyoruz.
Ama ben neyse.
Evet şimdi.
Ben ben bunu biliyordum. Bu
Ve şimdi arkadaşlar zombileri çağırıyorum. Bir zombi koydum. İki zombi.
Ona bu ne lan? Bu ne lan? Kardeşim.
Üçüncü zombi.
Ah! Lan dur bir dakika.
Zombisini.
Nerede bu?
Bir dakika.
Mafya öldü. Mafya kaybetti arkadaşlar. Tamam. Sen çıktın, polisle ben kaldık arkadaşlar. Şimdi bir diğer ki yine
Ee bak mafya polis tarafından katledildi yazıyor.
yok, polis tarafından değil, zombi tarafından.
Ama ben de polisim.
Ve arkadaşlar diğer turumuz olan yemek turuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi diğer turumuz olan yemek turuna geçtik. Burada arkadaşlar üç tane sandık var. İlk önce sen seç. Bir dakika arkadaşlar, yaratıcı modda kalmışız. Hemen gel. Ve arkadaşlar başladık. Arkadaş, arkadaşlar birileri bana vuruyor. Arkadaşlar biri bana vuruyor.
Elmas
Lan bana
Burada
kılıcımla.
da vuruyorlar.
Heh.
burada bir tane bundan var arkadaşlar, çok korkuyorum. Şöyle yapayım da bana vuramasın. Şimdi arkadaşlar yemek turundayız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yemek turundayız ama bu lanet olası zombi, yani bu beni takip ediyor ama iyi ki kalkanım var. Ama daireden çıkamam. Şimdi o zaman Allah belanı. Bir dakika. Arkadaşlar zombi bu varken nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum. Sabah olsun hadi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Yemek turumuza geçtik ve şu an yemeklerimize bakıyoruz.
Ben hangisini alsam? Ben şunu alacağım.
Bu bana vuruyor da.
Heh, yes, koyun eti.
Yiyemezsin ki onu. Koyun yasak değil mi? Yani hiçbir şey yok orada farkındaysan.
Ama olmaz ki.
Hayır beni ittiriyor, beni ittiriyor. Manyak zombi. Manyak.
Tamam o zaman onu yapmıyorum.
Öldüm.
Başka bir şey seçeceğim. La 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 la.
O, onu seçtin, onu seçtin. Aç kaldın. Yapacak bir şey yok. Şu an açsın.
Tamam, bende iki tane vardı zaten.
Bana da zombi, zombi eti gelmiş arkadaşlar.
Oo bak bana, bana büyülü yay geldi.
Ve Mert Ekrem şu an arkadaşlar oyundan çıktı. Gördüğünüz gibi oyunda yok artık. Çok üzüldük ama maalesef. Ve şimdi arkadaşlar eşya turumuza geçiyoruz. Ve arkadaşlar başlattık.
Okçulu.
Arkadaşlar şu an başladık. Ee, eşya turumuzdayız.
Ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçiyorum.
Ben sandıklara bakabilir miyim?
Seç bakalım. Ha, evet sen, sen bakabilirsin ama bakma.
Ya.
Sonra bakarsın bak.
Yes!
Evet.
Ultra çıktı.
Erdo çıkmayacak ama o hiçbir işe yaramayacak ki. Daireden son çıkan kazanır oynuyor.
Evet. Yukarıya çıkacağım ama.
Ve ben buna bak. Arkadaşlar vay canına. Şunlar çıktı. İnanamıyorum. Çok iyi bence. Bayağı iyi bir şey.
Ama zırh giymek yasaktı.
Evet ama bu daireden son çıkan kazanır. Ve arkadaşlar hayır, koyun şey burası.
E o zaman ben de koyun eti yiyebilirim.
Koyun ülkesi olduğu için koyun eti yemiyoruz. Arkadaşlar birazcık acıkmışım. Şunu yiyeyim hemencik.
Ben hiç acıkmadım.
Ve zehirlendim.
Hayır, biri bana vuruyor ya.
Ve arkadaşlar şimdi şimdi yarışma turumuza geçiyoruz.
Ya Mert ya Mert. Bir dakika.
üç. Ve arkadaşlar artık daireden çıkabiliriz ve üç deyince polisle birlikte savaşacağız. Ben yeneceğimi düşünüyorum. bir, iki, üç. Her yere geçebiliriz şu an.
Başlasın. Sen kalkanı kullan, kalkanı kalkanı.
Arkadaşlar daireden çıkardım onu ama daireler bir işe yaramıyor şu anda. Gel gel da. Gel. Arkadaşlar şu an evet vuracağım. Vurdum. Vurdum. Ve arkadaşlar kazandım.
Kaç canın kaldı?
Arkadaşlar az canım kalmış ve arkadaşlar bu turun şampuan şampiyonu.
Ah be, az canı kalmış.
<laughs> Şam arkadaşlar ben şampuanım. <laughs> Arkadaşlar bu turun şampiyonu benim. Ve arkadaşlar onlara onlara zümrüt vermekten kurtuldum. Zümrüt falan vermeyeceğim size ve yedinci seviye oldum. Ve seviyeleri de vermiyorum.
Tamam, e, pek e, eşyalarımı ver bari.
Evet arkadaşlar video vereceğim vereceğim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma yeni denk geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımın kanalı, kardeşimin ve arkadaşımın kanalı da var. Hamza Kaan'ın kanalı, Hamza Kaan'ın kanalı.
Hayır, Hamza'nın kanalı.
Evet. Hamza'nın kanalı.
Altlara inerseniz görürsünüz, bir sürü var.
Evet.
Altlara inerseniz görürsünüz.
Hamza'nın kanalı yazın çıkar arkadaşlar. Kardeşiminki de pro oyuncu. Onu da pro oyuncu yazdığınızda çıkması gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.